Merhaba arkadaşlar, ben Füsun Elbaş, kanalıma hoş geldiniz. Sizlere iki bin yirmi bir Mart ayı burç yorumlarınızı yapmaya çalışacağım. Koç burcuyla başlıyoruz. Koç ve yükselen koç olan arkadaşlar. Mart ayında acele etmeye ya da işlerinizi bir an önce olmaları için hızlandırmaya gerek yok. Her şey sizin için mü- mükemmel bir zamanlamada gerçekleşecek. Mart ayı birçok vaatle de karşılaşacaksınız. Bunların gerçekleşeceğini ama ciddi anlamda da zamana ihtiyaç olduğunu unutmayın. Bu yüzden aceleci olmamanız gerekmekte. Amacına ve bu verilen vaatlerin hedeflerine ulaşacağın konusunda kesinlikle endişelenme. Bu vaatler işle ilgili olabilir. Evliysen eşin, bir birlikteliğin varsa resmiyetle ilgili olabilir arkadaşlar. Konu ne olursa olsun bunların olacağını ama acele etmemeniz gerektiği yazmakta kitapta. Mart ayında senin için iyi olan yavaş ve emin adımlarla ilerlemek. Bu arada sevgili koç ve yükselen koç arkadaşlarımız, siz çoğu insanın olduğunuzu düşündüğünüz kişi değilsiniz. Bununla birlikte bazı olaylarda kendinizi savunmaya çalışmak olduğunuzdan, e, daha aşağı bir seviyeye çekebilir sizleri. Bu yüzden başkalarının ne söylediğini ya da düşündüğünü önemsemeyin. Sizin için bu ay yeni projelere başlama, yeni fikirler yaratma zamanı. Ee, zaten bahara giriyoruz. Kendinizi karanlık, umutsuz hissediyorsanız merak etmeyin. Mart ayında bu durumdan çıkıp gardırop ya da, e, evinizin içinde yapılacak bir temizlik, e, evinizdeki karanlık bazı yerleri aydınlatma ki perdeleri açmanız bile, e, buna fayda sağlayacaktır. Yeterli olacaktır. Kendini daha güçlü hissetmenizi sağlayacak. Ve bu artan enerji ile yeni bir projeye imza atabilirsin. Bu ay Mart ayında ge-, geçmişinin de canlanması mümkün ama siz geçmişi geçmişte bırakıp yeni girişimlerin başarı ile sonuçlandığını seyredin sevgili koç ve yükselen koçlar. Siz ve sevdikleriniz güvendesiniz. Geçmiş aylarda yaşadığınız sıkıntılar sizi, e, biraz, e, motivenizi düşürmüş olabilir ama kendinizi güvende hissetmiyorsunuz. Fakat şunu bilin, Mart ayında siz ve sevdikleriniz güvende, manevi bir güçle korunmaktasınız. Endişe ve sıkıntıyla, e, hayat geçmez arkadaşlar. İçinizdeki gücü harekete geçirin.
Ee, bu arada e, Mart ayında en kötüyü geride bıraktığın bir dönem. Geleceğin güvende. Evet, zor bir kararla karşı karşıya kalmışsın ve seçenekler arasında karar vermekte gerçekten çok zorlanmışsın. Durum her neyse ve şu anda da devam ediyorsa bir uzmandan yardım alman gerekebilir. Odaklanman lazım. Gerçekçi olmayan beklentileri bir kenara bırakman gerekiyor. Çok fazla seçenek, kafa karışıklığın, hayal gücün, biraz da bazı bağımlılıkların seni strese sokmuş. Yeni şeylere başlamak için bu ay kesinlikle doğru zaman. Yolunda ilerlemek için kendini hazır hissetmiyor. Hissetsen de tahmin ettiğinden çok daha fazla hazırsın. İnanç sıçramaların, yaratıcı çözümler, beklenmedik fırsatlar, özgürlüğünüzü savunmak bu ay sizi bekleyen olaylar arasında sevgili Koç ve yükselen Koç arkadaşlarımız, güzel bir Mart ayı geçirmeniz dileğiyle.